Merhaba arkadaşlar, ben Tıp Akademisi'nden Yavuz Sahin. Bugün sizlere anti-agregan ilaçlardan bahsedeceğim. Zaman zaman buradan soru geliyor. Önce her zamanki yaptığınız gibi olayın fizyolojisine bakalım. Arkasından farmakolojik ilaçları göreceğiz birlikte. Trombositler çok ilginç canlılar. G I varken, yani cAMP azaldığı durumda bunlar agrege oluyor, aktif oluyor. Üzerinde bunlar reseptör kim? Alfa iki reseptörü. Alfa iki değil, G I de her zaman sınav sorusu. Görelim olayı. Damarda bir travma olduğu zaman, bir hasar olduğu zaman açığa çıkan subendotelyal kolajen kendisi üzerine bulunan von Willebrand faktör aracılığıyla glikoprotein bir B dokuza dokunduğunda trombositleri buraya adeze ediyoruz. Güzel. Agregasyon için farklı bir şey lazım. Bunu olmadığı durumda trombositler birbirine kümelenemiyor, yapışamıyor. Kim bu? Glikoprotein iki B üç A her zaman sınav sorusu. Bu glikoprotein iki B üç A'lar sentezleniyor ve membrana gönderiliyor. Ve bu şekilde agregasyon gerçekleşiyor. İşte bu glikoprotein iki B üç A'nın sentezi ve membrana gönderilmesini cAMP'ın azalması sağlıyor. Muhteşem bilgi bu. Yani G I varken cAMP'ın azaldığı durumda bu meydana geliyor. cAMP artarsa tam tersi bunu inhibe ediyor. O yüzden biz agregasyonu engellemek istiyorsak ne yapmamız lazım? cAMP'ı artırmamız lazım. Birazdan ilaçları göreceğiz. Tam tersi cAMP azalırsa ne yapıyor? Tabii ki kümelenme artıyor. Süper bilgi burada işte. cAMP bir süre sonra yıkılıyor. Kimle? Fosfodiesteraz enzimi yıkıyor ve hayat sonlanıyor. İşte trombosit üzerinde bulunan en kıymetli iki tane reseptör G I aracılı olan ve A D P reseptörü P iki Y on iki ve trombin reseptörü P A R reseptörü. Bunlar arkadaşlar G I aracılı, yani cAMP azaltıp agregasyon yaparlar. O zaman soru gelsin fizyolojide. Hangi durumda trombositler kümelenir? Yani agregasyon artar. Cevap A D P varlığında P iki Y on iki veya trombin varlığında P A R reseptörü ne yapıyormuş? G I üzerinden agregasyon sağlıyormuş. Protein iki B üç A'nın tam ortasında ne var arkadaşlar? Burada da fibrinojen var. Sınavda bu bilgi bize sorulabilir. Yine trombositin kendi içerisinde araştırma sisteminden lipitten biz ilerleyen reaksiyonlarla siklooksijenaz ve tromboksan sentez enzimi tromboksan A iki sentezliyoruz. Bu da gidiyor trombositin kendisine dokunduğunda da tromboksan A iki reseptörü üzerinden içeride A D P sentezini yapıyor. A D P de az önce gördüğümüz gibi kendisi glikoprotein iki B üç A'nın üretimini sağlıyor ve trombositin agregasyonu sağlıyor. Fizyoloji bu. Şimdi gel ilaçlara. İlk başta bunlar ilaçlar ne yaptılar? Gittiler arkadaşlar A D P P iki Y on iki reseptörü iki çıkmış sınav sorusu bu. Bunu bloke ettiğimiz zaman ne yapıyoruz? G I gittiği için cAMP gidiyor. Dolayısıyla glikoprotein iki B üç A gittiği için trombositten agregasyon engelliyorsun. Yani anti agregan oluyor. Kim bu ilaçlar bizim arkadaşlar? Irreversible olanlar tiklopidin, klopidogrel, prasugrel sınav sorusu. Reversible olarak bunu engelleyen kimler? Ticagrelor ve cangrelor. Bunlardan irreversible olanlar ön ilaçlar arkadaşlar. Reversible olanlar ise ön ilaç olmayanlar. Bu da sınavda sorulabilir arkadaşlar. Bunlardan cangrelor kandan aklımıza gelsin. I V kullanılan arkadaş. Bu da sınavda gelebilir. Devam edelim. Ortamdaki glikoprotein iki B üç A engelleyen ki en çok sorulan soru bu. iki kere üç altı. altı. İsmini altı geçen yani abciximab altı altı. Abciximab ne yapıyormuş? Glikoprotein iki B üç A engelliyormuş. Aynı anda aynı ekranda görüyoruz. Bu bunu irreversible engelliyor. Reversible bunu engelleyen kimler? Tirofiban ve eftifibatid. Bu da sınavda geldi arkadaşlar.
Devam, ortamdaki P A R reseptörünü engelleyen kim? iki bin yirmi dört sınav sorusu. Atopaxar ve Vorapaxar, bu da soruldu. Trombin reseptörünü engelleyerek ne yapıyor? Buradaki pathway'i kırdığı için anti-agregan etkilik elde ediyoruz. Devam edelim. Tromboksan A iki reseptörünü engelleyen kim? Tabii ki Ridogrel ve Sulotroban. Sınavda henüz daha sorulmadı. Devam. Tromboksan sentezi engelleyen kim? Ridogrel, dazoksiben ve nitridinol. Ridogrel dikkat, hem sentezi engelliyor hem de reseptör blokajı yapıyor. İki tane etkinliği var fakat henüz daha sorulmadı. Siklooksijenazı engelleyen kim? Meşhur bizim ilacımız kim? Tabii ki aspirin. Aspirin ne yapıyor? COX enzimini engelleyerek anti-agregan etkilik sağlıyor. Son olarak arkadaşlar ortamdaki fosfodiesterazı engellersek cAMP hayatta kalır. Hayatta kalan cAMP burayı bloke eder ve anti-agregasyon sağlarız. Kim fosfodiesterazı engelleyen antiagreganlar? Tabii ki silostazol ve dipiridamol sınav sorusu. İşte arkadaşlar aynı anda aynı ekranda tüm antiagreganları gördük. Mantığı ve mekanizması bu şekilde. Umarım anlaşılmıştır. Hepinize iyi çalışmalar.